Ben bugün Amway Home deterjanlarından bahsedeceğim. Adım Kutlu Ural, Ziraat Yüksek Mühendisiyim. Normalde evlerde kullandığımız deterjanlar ve temizleyiciler inorganik menşeli. Bu kimyasal maddeler bozulmaya karşı dayanıklıdırlar ve vücutta, çevrede yıllarca kalma eğilimindedirler. Deride ve gözde direkt temasta ciddi yanmalara neden olabilirler. Kazara yutulursa da iç yanıklara, zehirlenmelere neden olurlar. Bunlar vücutta biriktikleri için belirli bir dozu aştıkları zaman, ki buna letal doz deniliyor, birçok hastalıklara, kanser dahil neden olurlar. Bir yılda yaklaşık 1 kilograma yakın deterjan yuttuğumuz hesap edilmiş. Çünkü tamamen kullandığımız ürünlerden bunları temizlemek mümkün olmuyor. Şöyle ki bir bulaşık makinesi yıkandığında bulaşıklarda hiçbir artık kalmaması için 4 ton suyla durulanması lazım. Veya çamaşır makinesinde yıkadığımız çamaşırlarda hiç atık kalmaması için 6 ton suyla yıkanması lazım. Bunlar 3 çeşit ana maddeden oluşuyorlar. Petrol temelli içerikler, temel yüzey aktif adı verilen unsurlar olarak kullanılıyor. Petrol türevli olanlar. Bunlardan klor en çok kullanılan klor bazlı temizleyiciler. Akciğer ve gözde direkt zarar verirler. Kanserojen etkileri ayrıca bilinen bir şey. Bunu klorun etkili olabilmesi için ayrıca bir de fosfat kullanılıyor ki fosfat suyun yumuşatılmasında kullanılıyor. Fosfat atıkları da hem doğada hem de yeraltı sularında ciddi birikimlere sebep oluyor. Her ne kadar fosfat gübre olarak da kullanılıyorsa da bu şekilde fosfatın toprağa ve suya bulaşmasıyla çok ciddi problemler oluşabiliyor. Şimdi gelelim bizim Amway'in Amway Home ürünlerine. Amway Home ürünleri oksijen ve soda bazlı, organik, biyolojik temelli yüzey temizleyiciler kullanılıyor. Daha güvenli bir temizlik Ve daha çevreci ürünler olarak yapılıyor. Bunların imalatında kullanılan Hindistan cevizi, narenciye ve doğal minerallerden elde ediliyor. Yüksek seviyede aktif biyolojik temelli bileşenlerden oluşuyor. En önemli özellikleri de bunların şu şeyde gördüğümüz BioGest formül, bir de Safer Choice. İki tane bunlar üçüncü şeyler tarafından konulmasına izin verilen logolar. BioGest formülün üzerinde biraz durmak istiyorum kısaca. Üç tane özellikleri var BioGest formülün. Doğada kolayca çözünebiliyorlar. Konsantredirler. Dermatologlar tarafından test edilmişlerdir. Doğada kolayca çözülebildiği için çevreyi kirletmeksizin doğada ayrışabiliyorlar bunlar. Ve bunlardan iki tane ürün Lok ve Dish Drop, elde bulaşık yıkama deterjanı. Dünyada marinalarda kullanılmasına izin verilen iki ürün. Çünkü canlı varlıklara, sudaki yosun ve planktonlara zarar vermiyorlar. Amway, Avrupa Birliği'nin minimum özelliklerinin taşıması lazım geldiği gibi üretildiği gibi bunlardan fazlası da elde edilmiş. Hiçbir şekilde doğaya ve insan sağlığına zarar vermiyor. Dermatolojik testlerden geçtiği için de hiçbir ciltle temasında bir zarar vermiyor. Hatta bu Dish Drop bulaşık, elde bulaşık deterjanının egzamaya iyi geldiğine dair bir takım şeyler var, deneyimler var ki benden sonra konuşacak olan meslektaşım Aycan Çalkavur'un bu konuda çok güzel bir hikayesi vardır. Yani deneyimle kanıtlanmış bir hikayesi vardır. İkinci özelliği konsantredir. Konsantre terimi çok önemli. Bir maddenin seyreltisini çıkarmak veya azaltmak suretiyle gücün veya oranlarının artırılması manasına gelmektedir. Yani bir üreticiden daha evvelce aldığımız paketlerce deterjan yerine yani şundan bir paket almak 9 tane dışarıdan bulaşık deterjanı almakla aynı şeye geliyor. Ayrıca bunun bir özelliği de Dış kabının da bir sene içinde doğada tamamen çözünebildiği söyleniyor. Bunun bir tek plastik ortamı ki bu da diğer plastikler gibi değil. Bu kapağı. Ayrıca düşünün nakliyede vesaire 10 tane koli taşıyacağınıza bir tane koli taşıyorsunuz. Bir de üçüncü konusu dermatologlar tarafından test edilmiş. Yani insan cildine veya evdeki evcil hayvanlara hiçbir zararı olmayan bileşikleri içeriyorlar. Şimdi bu konuda kısaca benim söyleyeceklerim bu kadar. Bir demoyla bunu pekiştirmek istiyorum. Demodaki amacım şu. Şimdi elde bulaşık deterjanı ki bu şöyle biraz evvel gösterdiğim kutu, bu sulandırma kabı. Ben şurasına kadar su dolduruyorum. Buradan ötesini deterjanla dolduruyorum. Yani 1/4 oranında deterjan koyuyorum. 4 katı sulandırmış oluyorum. Bunu 5 katı bile sulandırsanız son aşamasında gene aynı neticeyi alırsınız. Bu sulandırma kabına sulandırılmış bizim deterjanımız. Bu da şu ara televizyonlarda sık sık reklamı yapılan meşhur bir marka. Şimdi ben 2 tane kaşık getirdim. Bir parça zeytinyağım var. İkisine de çay kaşığıyla kaşıkları kirletiyorum. Yani bulaşık yapmış oluyorum. Sonra kaşığın bir tanesine, sağdakine bizim sulandırılmış deterjandan ilave ediyorum. Bir tanesine de bu piyasadaki meşhur deterjandan ilave ediyorum. Şimdi ikisini de biraz temizliyorum. Bakın hemen görebiliyorsanız çözündü. Şimdi öbürünü de temizlemeye çalışıyorum. Bakar mısınız aradaki farkı görebiliyor musunuz? Şimdi bunları beşer defa bardaklara sokuyorum. 4, 5. Çözünürlüğe bakar mısınız? Ayrıca bir de bardaklara bakalım.
Bakın bizimki tamamen çözüldü ki doğada da böyle çözülüyor. Bu ikincisinde de suyu da kirletti. Ayrıca kendisi de temizlenmedi. Bunları da biz kullandığımız zaman deterjan olarak yutuyoruz ve kendimize zarar veriyoruz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Ben Aycan Çalkavur, Ziraat Yüksek Mühendisiyim. Ben de size biz bayanların olmazsa olmazı, asla vazgeçmem dediği çamaşır suyundan ve onun karşılığı olan Amway'deki temizleyicimizden bahsetmek istiyorum. Biz bayanlar evimize eğer çamaşır suyunu sokmazsak, ondan temizlik yapmazsak kesinlikle evimizin temiz olmadığını zannediyoruz. Ve asla ondan vazgeçemem gibi bir de tutkumuz var. Evet, bu bende de vardı ta ki Amway'in bu kimyasal olmayan organik ürünlerini tanıyana kadar. Ondan sonra o yıla kadar ne kadar büyük hatalar işlediğimi, ne büyük zararla karşı karşıya olduğumu maalesef farkında değilmişim. Bu çamaşır suyu dediğimiz, şurada size gösterdiğim X çamaşır suyu hayatımızı hakikaten karartıyor. Nasıl karartıyor? Bunun etkili maddesi biraz önce arkadaşım da söylediği gibi klor ve suyu yumuşatan fosfat. Bu ikisi bir araya geldiği zaman karbon tetraklorür dediğimiz bir gaz oluşuyor. Ve biz bundan temizlik yaptığımız zaman çok süratli bir şekilde buharlaşıyor ve o buharı biz nefes yolumuzla içimize alıyoruz. Onun dışında elimiz değdiği zaman, dokunduğu zaman içerisindeki asitler derimizde tahrişe neden oluyor. Onun dışında göz rahatsızlıklarına buharlaştığı için gözde rahatsızlıklara, gözde alerjilere neden oluyor. Ve en büyük şeyi de nefes yoluyla içimize aldığımız için akciğerlerimizde çok büyük hasara neden oluyor. Ne yapıyor? Astım yapıyor. Ne yapıyor? Nefes darlığı yapıyor. Ne yapıyor? Koah yapıyor ve sonuçta akciğer kanseriyle bizi tanıştırıyor. Yani bunun kaçışı yok ve de evimizi çok daha güzel temizleyecek, bize hiçbir zarar vermeyecek ürünler varken hala bunda ısrar etmemiz göre göre lades, başka hiçbir şey değil. Bile bile lades, bile bile hastalığı davet etmek oluyor.
Bu nedenle bunun zararlarını söyledim. Onun dışında, yani nefes yoluyla vermiş olduğu zararın dışında tuvalet temizleyici de bunu bol bol kullanıyoruz. İşte bunu şey yapıyoruz, döküyoruz, işte bir süre bekletiyoruz, ondan sonra fırçalıyoruz. Şimdi oradan buharlaşan çamaşır suyu tamamen temizlenmiyor. Ve klozete oturulduğu zaman erkeklerde prostat kanserine, kadınlarda rahim ağzı kanserine neden oluyor. Akciğer kanseri bir yandan, prostat kanseri bir yandan, efendim işte rahim ağzı kanseri bir yandan. Onun dışında da zaten nefes yoluyla, ağız yoluyla, hatta şey yapıyor bir takım arkadaşlarımız, bardakları, kaşıkları falan ıslatıyorlar bundan, bekletiyorlar temizlensin, parlasın diye. Ama yıkandığı zaman tümüyle temizlenmiyor. Biraz önce yine Kutlu Bey'in söylediği gibi bir makine çamaşırın hiç deterjansız kalması için makinede yıkanan veya bulaşığın tonlarca suya gereksinim var. Nerede biz tonlarca suyla temizlik yapıyoruz? Bir banyoda bile bizim kullandığımız kimyasal şampuanların temizlenmesi için 250 kova suyla yıkanmamız gerekiyormuş. Biz sırası geliyor su kıtlığında bir kova suyla banyo yapıyoruz. Yani vücudumuzla, tenimizle, nefesimizle, her taraf ağzımızla deterjanı biz vücudumuza alıyoruz. Bu nedenle arkadaşlar benim size söyleyeceğim şey, lütfen bu çamaşır suyundan vazgeçin. Sadece insan sağlığını değil, bunu yıkayıp doğaya da verdiğimiz için doğadaki çevre sağlığını da bozuyoruz. Dolaylı olarak tekrar bize geliyor, sulara karışıyor, efendim ekilen dikilen sebzelere, meyvelere gidiyor topraktan ve tekrar dönüp bize geliyor, İkinci bir zarar yapıyor. Bu nedenle doğada çözünen organik olan temizlik ürünlerini kullanmakta ısrarcı olmamız gerekiyor. Bunun dışında gelelim Amway'in temizleyicisine, tuvalet temizleyicisi bu. Bu doğada çok kolay çözünüyor ve de bitkisel asitlerden oluşuyor, yapılıyor. İçerisinde çamaşır suyunda olduğu gibi klor ve fosfat yok. Bu klor ve fosfat Avrupa ve Amerika'da tümden yasaklanmış. Biz de temizleme ürünlerinde fosfat %30 oranında kullanılıyor. Yani az uz da değil, %30 oranında kullanılıyor ve ne kadar büyük bir tehlike arz ediyor. Gelelim Amway'in temizlik ürününe. Bu da tümüyle fosfat içermiyor, klor içermiyor, organik bileşenlerden meydana geliyor. Nelere mi yarıyor?
Su ve kireç lekelerini çözüyor. Kalıcı lekeleri çözüyor. Kireci tümden yok ediyor. Bakterileri öldürüyor. Koku giderici nötrolorodol denilen bir madde içeriyor. Bu hem güzel bir koku veriyor, insanı rahatlatan bir koku, hem de kokuları gideriyor. Onun dışında her türlü sıhhi tesisasta kullanılabiliyor, zarar vermiyor yani. İçerisinde yapay kimyasallar olmadığı için herhangi bir şeye, yapıya zarar verme, eritme gibi bir özelliği yok. Onun dışında derzlerin arasına sıkıldığı zaman bir şeyle, süngerin sert tarafıyla silindiğinde derzler pırıl pırıl oluyor. Derz araları pırıl pırıl oluyor. Sonra çamaşır makinesinde ve bulaşık makinesinde boşken ara ara kullanılırsa oradaki kireçleri söküyor. Yani biriken tortuları ve kireçleri de eritebiliyor. Yani aşağı yukarı bütün şeyde Amway'in deterjanlarında tek bir konu yok. Bir taneyi pek çok konuda kullanabiliyorsunuz. Yani işte ders için, makinelerin temizliği için, tuvaletin temizliği için. Ben bunu sulandırarak kullanıyorum. 3'te 1 oranında sulandırıyorum ve sprey şişelere koyuyorum. Klozeti o şekilde sıkıyorum. 5-10 dakika sonra sadece sifonu çekiyorum. Eğer kirlenmişse, ki bu şekilde çok rahat temizleniyor, şöyle bir fırçayı da gezdiriyorum. Temizlenmesi de çok kolay. Bir de şey yok yani buharlaşma vesaire yapıp da beni rahatsız eden, beni etkileyen, sağlığımı bozan herhangi bir özelliği yok. Ayrıca da ferahlatıcı böyle hafif bir kokusu var. Yani çamaşır suyu gibi boğmuyor seni. Nefes aldığın zaman nefesini tıkamıyor. Tam tersine nefesini açan çok güzel, ferahlatıcı bir de kokusu var. Bununla ilgili ben bir demo yapmak istiyorum. Hemen onu yapacağım. Birsen Hanım'ın konuşmasının sonuna kadar o demom kalacak. Şimdi saçlarımız var. İnsan saçı. İnsanlar öldükten sonra etler kayboluyor. Kemikler erimeye başlıyor. Saçlar en son eriyor. Yani doğa bunu uzun senelerde yok edebiliyor. Şimdi ben bir demo yapıyorum. Şurada bir kabımda mavi olan bizim tuvalet temizleyici, beyaz olan da X çamaşır suyu. Şimdi bunların içerisine saç koyacağım. Bir süre bekleteceğim. Bakalım sonuçta ne oluyor? Birsen Hanım'ın konuşmasından sonra sonuca gideceğim. Şimdi bunları hazırlıyorum. Şöyle.
Evet, bu çamaşır suyu içerisine saçı koydum. Şöyle bir bastırıyorum. Evet, kapatıyorum. Bu da bizim tuvalet temizleyici mavi olan. Onun içerisinde bir parça saç koyuyorum. Onu da bastırıyorum. Ve beklemeye bırakıyorum. Bir 5-10 dakika sonra bakalım olay nasıl sonuçlanacak. O zaman göreceğiz. Ben şimdi sözü Birsen Hanım'a bırakıyorum. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.
Evet, Aycan Hanım teşekkür ediyorum. Aycan Hanım'ın söz ettiği çamaşır suyu yerine muadil olarak bizim kullandığımız bir başka ürünümüz daha var. O da bugün size anlatmak istediğim her cins kumaş beyazlatıcımız. Görüyorsunuz değil mi? Ben anlatmaya geçmeden önce hem de demon biraz beklemesi gerekiyor. Şöyle eğiyorum. Önce çaydanlığımı göstereyim. Görebiliyor musunuz içindeki çay lekelerini? Şimdi çaydanlığa. Şimdi bu toz şeklindedir bu kullanacağım ürün. Şöyle yarım kapak kadar içine döktüm. Bunu sıcak suda eritmemiz gerekiyor. Dolayısıyla biraz sıcak su, başka bir demlikten ona sıcak su ilave ediyorum. Biraz karıştırıyorum. Bu köpürebilir. Köpürebilir diye bir tepsinin içine koydum. Şöyle bir köşeye bunu alayım. Şöyle. Hercins kumaş beyazlatıcı dediğim gibi çamaşır suyu muadili olarak kullandığımız bir ürünümüz. Fakat çamaşır suyu gibi klor, fosfat, boya vesaire içermiyor. Tam tersi oksijenli temizleyici, oksijenle beyazlatıyor. Sadece kumaşları temizlemede kullanmıyoruz biz bu ürünü. Kumaşlar dışında her türlü yüzeyde de kullanabiliyoruz. Renkleri soldurmama özelliği var. Yüzeylerde de aynı şekilde kumaşta olduğu gibi. Beyazlatıcı dediğimiz için beyaz çamaşırlarda kullanıldığı anlamına gelmesin. Renkli çamaşırlarda da kullanılıyor ve çamaşır makinesine ön yıkama, gözüne de atıp ön yıkama, ıslatma şeklinde de kullanabiliyorsunuz. Fakat toz halinde, dediğim gibi toz olduğu için toz halinde çamaşır makinenize atarsanız eğer 60 derecenin üstünde bir dereceyle yıkamanızı tavsiye ediyorum. Fakat benim yaptığım gibi sıcak suyla seyreltip eğer makinenize atarsanız o zaman herhangi bir derecede yıkamanızın sakıncası yok. Çünkü 20 ila 90 derece etkinleşiyor bu ürünümüz. Bunda da iki tane logo var. Kutlu Bey'in söylediği gibi BioQuest Formula ve Safer Choice logosu var. Güvenli seçim ve BioQuest Formula içeriyor. Bunları zaten Kutlu Bey anlattı. Ben detaylı anlatmayacağım. Ama aktif bileşenlerinin doğada çok çabuk çözüldüğünü söyleyebiliriz. Her türlü yüzeylerde kullanabiliyoruz demiştik. Mesela tezgah üzerlerinde de kullanabilirsiniz. Seramiklerin üzerinde de temizliğinde de kullanabilirsiniz. O zaman toz şeklinde biraz serper bir süngeri ya da bezi ıslatıp ovarak da temizleyebilirsiniz. Sıcak suyla seyreltip de temizleyebilirsiniz bu ürünümüzü. Bu aynı zamanda işte çadır temizliğinde, derzlerin temizliğinde, çitlerin temizliğinde, akvaryumlarda, kedi, evcil hayvanların pislettiği yerlerde, halılarda, aklınıza gelebilecek her yüzeyde ve her kumaşta kullanabilirsiniz. Sadece ipekliler ve yünlülerde kullanmanızı tavsiye etmiyoruz. Bazen bazı arkadaşlarımız ziynet eşyalarının temizliğinde de kullanıyor. O zaman da sıcak suda yine eritip bir kasenin içine alıp ziynet eşyalarınızı, yüzüğünüzü, küpenizi, işte altın olabilir, gümüş olabilir. Bunların temizliğinde içine koyup bekletip temizlemesini de sağlayabiliyorsunuz bu şekilde. Cam şişelerin temizliğinde de kullanabilirsiniz. Çünkü bazen şişelerimiz kirleniyor. Çok azıcık içine yapıp şöyle çalkaladığınız zaman çok güzel sonuçlar alabilirsiniz. Ben demlik temizliğinde, çaydanlık temizliğinde göstereceğim. Çünkü orada da pırıl pırıl bir temizlik alabiliyorsunuz, sonuç alabiliyorsunuz. Her yüzeyde güvenle kullanabileceğiniz çamaşır suyu yerine geçen ama zararlı bileşenler içermeyen mükemmel bir ürün. Vazgeçemediğimiz bir ürün. Yani elimizin altında her zaman olması gereken bir ürün. Banyolarda, lavabolarda, her türlü yüzeyde aklınıza gelebilecek evinizin her türlü yüzeyinde güvenle kullanabileceğiniz harika bir ürün. Ben şimdi tekrar bunu alayım. Şimdi aslında biraz daha bekletmemiz gerekebilir belki ama ben hemen çok fazla bekletmeden sonuç alacağımızı düşünüyorum. Suyu boşaltıyorum. Köpüklerini şöyle içinden silersem içini görebilirsiniz. Köpük var çünkü. Şimdi görebiliyor musunuz? Pırıl pırıl oldu. Olmadım. Çitilemedik. Hiçbir şey yapmadık. Kendi kendine temizledi. Kendi kendine temizleyen birkaç ürününden biridir bu zaten. Başka ürünlerimiz de var kendi kendine temizlik yapan. Bu da onlardan biridir. Hem güvenli hem yüksek performanslı harika bir üründür. Ben sözü tekrar Aycan Hanım'a veriyorum. Umarım Aycan Hanım'ın demosu Olmuştur. Onun biraz bekleme süresi olması gerekiyor çünkü.
Artık beklediği kadarla yetineceğiz. Şu çamaşır suyu bizim kıymetli, gördüğünüz gibi şu yeşil olandan. Şu da bizim doğada çabuk çözünen, ondan sonra konsantre olan ve de her türlü testi yapılmış olan tuvalet temizleyicimiz. Şöyle, evet şöyle gösteriyorum. Sol taraftaki piyasadaki çamaşır suyu, sağ elimdeki de bizim tuvalet temizleyici.
Saçlar duruyor.
Evet, şu mavide saçları görüyor musunuz? Bu da çamaşır suyu ve içerisinde hiç saç kalmadı. Demek istediğim şu burada, çamaşır suyu doğanın bile yok edemediği saçı 10 dakika içerisinde yok ediyor. Yani içerisinde o kadar etkili kimyasallar, asitler var ki yıllarca doğada sapasağlam kalan saçlar burada 12 dakika içerisinde yok oldu. Bunu göstermek istedim. Yani saçı yok olmayan maddeyi yok eden bu asit bizim bünyemizde neler yapıyor? Bunu anlamak, bunu görmek için bu demoyu yaptım. Öbür tarafta da hiçbir şekilde bozulmamış, koyduğum gibi duruyor saçlar. Yani insan organizmasına, canlı organizmaya hiçbir şekilde zararlı bir etkisi yok. Çok rahatlıkla kullanabiliriz. Bir de küçücük bir şey anlatmak istiyorum ben. Bir arkadaşımın kayınpederinin başına gelen. Kayınvalide ile kayınpeder birlikte yaşıyorlar. İki yaşlı insan, evde de başka kimse yok. Anne, kayınvalide tuvalete şeyi döküyor. Domestos'u artık ismini söyleyeyim. Şöyle bolca domestos döküyor. Klozetin kapağını da kapatıyor. Sabah diyor kalkınca fırçalar temizlerim. Sabaha kadar bir ıslansın diyor. Beyin bundan haberi yok. Gece kalkıyor. Tuvalete oturuyor. Sıcakla temasa geçince şiddetle buharlaşıyor. İdrarın sıcaklığıyla temasa geçince buharlaşıyor ve klozet kapağının büyüklüğünde amcanın poposu yanıyor. Asitle yanıyor ve günlerce hastanede tedavi ediliyor burnunun üstüne yatarak. Yani bu kadar etkili. Ben şey derken erkeklerde prostat kanseri, kadınlarda rahim ağzı kanseri gibi kanserler yapar derken buradaki bu asitin yapmış olduğu yakmayı, yanmayı düşünün. Böyle de bir önümüzde örnek, canlı bir örnek, yaşanmış bir örnek var. Ben bu kadar söylüyorum. Çok teşekkür ediyorum hepinize geldiğiniz için teşekkürler.